Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Özgür Bey, son bir şey söyleyebilir miyim?
Olumlu mu?
Olumlu. Abi, abi bak şimdi biz bu lavuğun evine gideceğiz ya. O Kamil kapıdan pencereden bizi sıyırma bir kesecek. Kendini ligde zannediyor. Bak ona böyle yapacağım. Birader bir bakar mısın? Onun kulağının dibine bir ineceğim. Çat çat. İki tane koyacağım. Onun var ya aklını alacağım. Seni de uyandırayım.
Pa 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 pa. Label C beş mahallede. Honda'nın içinde. Tır. Şimdi birazdan başlıyorum. Om. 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 Ha, bakıyorum düşmanlar kudurmuş, yana yana kül olsunlar. Amcalar beni durdurmuş, foto çekildim bana bir doysunlar. Kimler ne yapıyor umurumda değil, diskodayım canım sahilde değil. Kim ne diyorsa hiç farkında değil, psikolog sordu umurumda değil. Baba bu da onu yazar gazete, bende renk renk Rolex hep sende sahte. Bodrum'a gel bebeğim Bodrum'a, yaşadığım en güzel bu yaz de. Gözlerim doğru yolu gösterecek sözde. Beni hiç özlemeyecek, özlersin beni özlersin bebeğim baba hepinize gösterecek. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Manita yanımda kumsaldayım. Muhtemelen onunla bu son ayım. Yine de ona bunu çaktırmadım. Çaktırmadım ama yaptım kıyım. Yakaladım sandım tam bu sefer. Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki. Pa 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 pa. Label C beş mahallede. Honda'nın içinde. Peki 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 peki. Om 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 om. Peki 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 peki. Om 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 om. Peki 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 peki. Om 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 om. Peki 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 peki.
Dertli değil mi lan o? Dertli değil mi lan o? Dertli değil mi lan o?
Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Var takılıyoruz her gün bu civar. Her tarafta kolpacılar var. Caddede fıstık gibi gacılar var. Yanlarımda hep torbacılar var. Manitam aslanlar gibi. Ben sizi, ben sizi göremiyorum.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Shit, marka kalite, mentalite git üstüne git. Vakit nakit nakit piramite. Bon appetit vermedim fit. Verdim hit üstüne yeni hit. Era yedi kapon döndü bankamatiğe. Değilsin hasmım. İllegalite adamı böyle sikerler şaşkın. Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Bav bav okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi kapon orijinal gangsta.
Ha, yakın bir yerde kimse görmeden.
Kimse görmeden.
Kimse görmeden. Ha.
Uyanık.
Kimse görmeden. Allah muhafaza, aman aman ayla mayla geçiyor. Ha.
Ha.
O, o tarafa, o tarafa, ha. O tarafa.
Sesleniyoruz hep ıslık dili. Organize baba sizden biri. Eşofman takım nokta com Air Max doksan yediler fıstık gibi. Vay sahtelik istemiyoruz oğlum. Biz kahpeleri sevmiyoruz. Siz bir şey, siz bir şey yapamıyorsunuz. Biz yapamadığınız her şeyi deniyoruz. Okey. Gülüyoruz okey atıyoruz Instagram'lardan olta. Gel bakayım güzel gol güzel orta. Arabada beş kişi üçü volta. Kalabalık bizim sofra valla bizim ibreler sonda. Sizin yanınıza gelmem, sevmediğim bütün ipneler orada. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, genelde hep ortamdayız. Konumunu gönder, tırıvırı yapmam, merak edersek oradayız. Eşimizle biz, dostumuzla biz kendimizle kontaktayız. Babalar online, piyasa online, akıştayız, akmaktayız.
Kimse görmeden.
Era yedi C J drive by sürtüye bye bye tabakta kay kay wow. Sürttükler how ateş eder kardeş kırbav. Bav bav okey okey kes gaz. Ciao bela ciao ciao ciao. Era yedi kapon orijinal gangsta.
Can Forsa.
Kızlar vallahi perfect. Üstümde beyaz gömlek. Yoktur bu yoldan dönmek. Sarışınlar istiyor beni görmek. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin. Allah'ım sanki cennet bura. Sen yazı ol aşk ben hep dura. Allah'ım sanki cennet bura. Tesisat vurur Berlingo'da. Boş ver, boş ver bebeğim. Bizi zaten çekemiyorlar. Artık amcalar ilgilen.
Vermiyor. Magazinciler yakalıyorlar. Semsert sanki mermer. Haftada beş gün berber. Bana inşallah öl derler. Öl bense hiçbir zaman ölemem. Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim. Sen de her zaman yerdesin. Yanıma çirkin kızlar gelmesin.
Bütün eller sağdan sola, bütün herkes sağ.